Merhabalar sevgili takipçilerim. Herkeslere selamun aleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler versin inşallah. Kimsenin güler yüzünü soldurmasın canlar. Vallahi bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah. Şöyle kısa bir özet geçeyim canlar. Ne yaptım bugün ben? Şu an saat 3. Bugün biraz aslında yorgun hissediyorum arkadaşlar kendimi. Dün ekmek yaptım ya. Bugün de hamladım mı ne yaptım? Her tarafım ağrıyor vallahi. Sabahleyin kalktık çocuklarla beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Biliyorsunuz bugün pazar. Melemen yaptım. Çocuklar melemen istedi. Birkaç gündür melemen yapmıyordum. O da güzelce acılıca melemen olmuş. Neyse kahvaltımızı yaptık. Ben Medine'ye dedim şu aranın antresini yıkayacağım dedim. Canlar aranın antresini, antrenin şeysini çıkardım, halısını çıkardım. Onu yıkadım. Bana şimdi bazı takipçilerim ne kadar diyecek halıyı yıkaya yıkaya eskittin diye. <laughs> İnanın arkadaşlar ayak altı olduğundan bir de beyaz ya valla ne diyeyim sizlere kir götürmüyor. Ben de şöyle çıkarıyorum yıkıyorum yani içim rahat etmiyor arkadaşlar bir taraftan da gelen giden derken halımızı yıkadım canlar. Ondan sonra o da hala serilecek duruyor. Şu an saat 3. Evlerimizi, barklarımızı gördük. Saat 1 miydi neydi arkadaşlar, bir Gülağaç'a gittik. Nişan yüzüğü değiştik damada. Ondan sonra Cem'e oradan geldik. Orada falan da çekim yapmadım. Çocuklar hala hazır hissetmiyorlar kameraya çıkmaya. Ben de hiç yani teklif de etmedim. Canlar <laughs> utanıyorlar. Yani ileriki zamanlarda çekerim biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yani fazla da üzerlerine gitmek istemiyorum. Medine de diyor anne diyor utanıyorum diyor. Şimdi çıkmak istemiyorum diyor. Bazı takipçiler de yazmış arkadaşlar. Medine videoya neden çıkmıyor birkaç gündür diye. Yoksa damadın annesi babası mı karşı geliyor, çıkmasını istemiyorlar mı diye yazmış. Hiç alakası yok arkadaşlar. Gerçekten çocuklar utanıyorlar tabi. Onlara saygı duymak gerekiyor. Ne zaman çıkmak isterlerse o zaman çekerim. İşte nişan yüzünü değiştik geldik arkadaşlar. Oradan geldik. Evin barkın işlerini gördüm. Bulaşığımızı makineye dizdim. <clears throat> Bir kahve yaptım arkadaşlar. İçtik. Aşağıları falan temizledim. Melisa ders çalıştı. Ondan sonra Cem arkadaşlarıyla dışarıya oynamaya gitti. Ben de mutfağa girdim değerli takipçilerim. Bir köfte çöreği çektim. Elimde köfte çöreği yapacağım şimdi. İçini hazırladım. Baharatlarını katacağım. Gulaş'tan gelirken de şöyle pişirik şey aldım arkadaşlar. İnce bulgurluk aldım. Ben bu ayhanı ne yapayım arkadaşlar? Şuna bakın hele. Elin içine sokmuş dışarıya taşırmış hep.
Geçenlerde bulgur aldıydım arkadaşlar. Bizim evde ince bulgurluk çok gidiyor. Dolmasıydı, yaprağıydı, kısırıydı, şonuydu, şonuydu derken vallahi çok gidiyor arkadaşlar. Bir şinik de bundan aldım. 200 TL'ye aldım bunu da. Ben kalkayım, hiç durmayayım, çocuklar acıktım diyor arkadaşlar. Biraz sonra da Ayhan Azat'ı tıraş olmaya göndereceğim. Biliyorsunuz yarın okul var. Saçının önünü kesmiş arkadaşlar Ayhan Azat. Bir değişik duruyor saçı. Berber açılsa bir götürsün baksın, açılsa tıraşını ittirelim. Gelsin onu bir de güzel banyo yaptırayım. Önce şu şeyimi bir çekeyim. İnce bulgurluğumu bir çekeyim. Şuna ortadan kaldırayım arkadaşlar. Ayhan Azat aşağıda eline keseri aldı. Tak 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 ne iş görüyor yine ne bileyim. Dün bir yorulmuşsun, bir yorulmuşsun arkadaşlar. İnanın vallahi her tarafım ağrıyor. İnşallah sağa sola dökülmez. Önce bir bunu çekeyim arkadaşlar da ondan sonra da köfte çöreğimizin baharatlarını falan atalım. Bayağıdırdan belli de yapmıyorum yani. Ama masanın üstüne döküldü. Bu 5 kiloluk bidon, 10 kiloluk bidon arkadaşlar. Bu normalde 2-5 kiloluk. Masanın üstüne niye de dokuyayım? Onları da biriktireyim de dışarıya kuşlara koyayım. Poşettekiler ne yapıyor? Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar bu arada. Yani savrulacak gibi bu da. Bunu ben sonra savuruyorum.
Şöyle bir alayım bunu buraya koyayım. Masamın üzerinde şöyle bir derleyeyim, toplayayım. Bunu camın önüne koydum mu arkadaşlar? Dışarıdaki kuşlar var ya, geliyorlar, bunları hep yiyorlar. Ayhan da benden bellemiş. İkide bir gidiyor, alıyor, geliyor, camın önüne koyuyor. Masamın üzerine ben güzelce topladım canlar. Şöyle karabiberimi, tuzumu, kırmızı biberimi, kimyonumu, nanemi hepsini bir şuraya alayım. Güzelce ne ayarlayayım. Ayhan, ne yaptın?
Hı. İyi.
He?
İyiyim.
İyi misin?
İyi.
İyi oğlum, Allah iyilik versin.
O ne yani?
İyiyim diyor. Aşağıda tak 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 ne iş görüyorum?
Yeni bir şey yaptım.
Şöyle karabiberimi atayım arkadaşlar. Aslında bugün var ya arkadaşlar, vallahi hiç video çekmek içimden gelmiyor. Bir görseniz bir yorgunum nasıl ya. Şöyle çekerken tuzunu attıydım. Fazla tuz atmak istemiyorum.
Ne var?
Tuzsuz olursa sonra ilave, tuzlu, tuzsuz olursa sonra ilave ederim. Bak uzak yerlere gitme, tamam mı?
Hı hı. Anne.
Ne?
Şunu içeyim mi?
Bu ne? İç. Dün bir görseniz arkadaşlar, bir sahte bir şey açmışlar, hesap açmışlar. Bir görseniz bir taraftan Nurdan bacımın kanalına yazıyor, bir taraftan benim kanalıma yazıyor. Sahte bir hesap. Oraya şeyine girdin, hesabına girdin mi Gönül diye çıkıyor ismi. Sahte hesabına da Gülbin diye çıkıyor adı. Gülbin midir? Ne haltısa. Bir yorumlar yazmış, bir yorumlar yazmış nasıl? İşte kendi isimleriyle çıkmıyorlar arkadaşlar. Cesaret demiyorlar korkaklar. Açıyorlar bir sahte hesap. Maksat insanın huzurunu bozmak, keyfini kaçırmak ama hiç huzurumu da bozamam sizin gibi sahteler için. Vallahi biraz cesaretiniz varsa gerçek adınızla çıkarsınız yani. Bakın ben nasıl çıkıyorum gerçek adımla, soyadımla Ayşegül Finans diye. Siz de kendi adınızla çıkarsanız öyle yalanlarınızın, dolanlarınızın, sahteliğinin arkasına saklanmazsınız.
O yazdığın yorumlar için hiç kimsenin yani modunu düşüremem. Şey yapamam. Medine'ye de ne yazmış? Kör Medine diye yazmış. Ona bir güldüm arkadaşlar. Bir güldüm nasıl? Annesi olarak da Medine'nin kör olduğunu yine öğrendim ben. Herhalde o hasta mıdır nedir? Kendisi kör, etrafındakiler de kör şey diyor, görüyor. Evet sevgili takipçilerim, ben şöyle köfte çöreğimi yaptım. Vallahi nasıl güzel koktu arkadaşlar. Baharatlı baharatlı. Duydun mu beni Gönül Hanım? Bak ben üslubumu bozmuyorum. Daha sana Gönül Hanım diye hitap ediyorum. Ağzını topla. Bir daha o yorumlarından gelme bana. Yoksa o toplamazsan ağzını cart diye ayırırım ben seni. Bana sahte hesabından gelme. Gerçek adından gel. Aşağılık insanlar. Ne kadar aşağılık insan var arkadaşlar. Vallahi bak. Ne kadar sahte, yüzsüz insanlar var ki. Gerçekten ben burada hiç üslubumu bozmak istemiyorum. Şu tepsimi de çöreğimi yapayım. İçine bir de kırmızı biber doğradım arkadaşlar. Benim kırmızı biberin şişi yoğurdu, toz biberin acısı yoğurdu. Bazı takipçilerim soruyorlar Ayşegül Hanım nasıl yapıyorsunuz? Gösterdiği. Gösteriyorum arkadaşlar, tekrardan yine soruyorlar. Böyle yapıyorum işte. Her şeyden olur bu. Kıymadan, ondan sonra etten de yapabilirsiniz. Göğüs etinden de. Ben göğüs etinden çok seviyorum. Göğüs etini tercih ediyorum. Yani siz de göğüs etinden yapabilirsiniz. Çayın yanına falan çok güzel oluyor.
Ben bunu böyle yapmaya devam edeyim canlar. Ondan sonra kızartırken görüşürüz. Ben normalde var ya kızartmayı sevmiyorum arkadaşlar. Hani soba yanarken fırına atıyorum ya, öyle de çok güzel oluyor. Ben onu daha çok seviyorum.
Anne.
Ey annem.
Şey, ben çalışacağım aşağıda.
Tamam hadi. Ben şöyle köfte çöreklerimi döktüm canlar. Tadı da gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle ocağın altına yakayım. Şu tavamda da dünkü getirdiğim böreklerimi ısıtacağım. Akşam getirdim ya arkadaşlar Ninem gelin oradan böreğe. Hiç yiyen olmadı. Bir de çay koydum. Çayla beraber yeriz artık. Ayhan? Kim o? Ha?
Anne.
Efendim.
Çöreği yaptın mı?
Yapıyorum gelin. Şu da şepe. Ben ekmek yaparken böreği pek sevmiyorum arkadaşlar. Genelde şepe yapıyorum. Ne yaptınız Metiş? Ne yaptınız? Şu da soğanlı börek. Şöyle tavalarıma yerleştireyim arkadaşlar da. Tavada kızarsın börekler. Medine. Hadi gel bardaklarımızı hazırla. Son günlerde ekmeğe çok gittim ya arkadaşlar. Her gittiğim yerden börek getiriyorum. Onu da akşam hiç yemediler. Bir görseniz. Şimdi tavada ısıttım aynı oluyor. Ben bir kaşık alayım geleyim. Şu çörekleri döndüreyim. Bugün aslında var ya arkadaşlar bir bazlama yapmayı düşündüm. Bir de sabah bir kalktım. Her tarafım tutulmuş. Geri vazgeçtim.
Bir de dolapta yer olmadığından dolabın altına koyuyorum arkadaşlar. 2-3 tanesi kuflenmiş bazlamanın. Sabahleyin Medine'ye kahvaltı yaparken öyle diyor. Hamur yoğursaydık diyorum bazlama yapardık diyor. Şuna da şu köfte çöreklerimizi çıkarayım canlar. Bugün sizler akşama neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Menülerinizde neler var canlar? Ayhan Azat ne yapıyor Medine?
Oynuyorlar.
Oynuyorlar mı? Ayhan Azat kendisine arkadaş buldu. Sen şey yap, bardaklarımızı şuraya koy. Sizin karnınız acıkmadı mı daha?
Bir şeyler yedik biz.
Ne yediniz?
Ekmeği.
Kekiden neye karın mı doyar?
Burada mı yiyecek?
Nerede?
Masanın üstünde.
Nerede yiyelim ya? Masanın üstüne koyalım. Bizim halılar serilecek arkadaşlar da dışarıda duruyor. Şöylece katladık. Onun içine biraz şeker kat. Geçenlerde ne yazmışlar Mediş? Medine nişanlandı da madem altınlarını niye takmadı diye <laughs> yazmışlar. Millet vallahi herhalde yazacak bir şey bulamıyor arkadaşlar. İyice saçmalamaya başladılar.
Ayhan abla nasıl duruyor?
Altınlarını falan hep aldık da arkadaşlar şu anlık takınmak istemiyor. Utanıyorum diyor. Herkes diyor bana bakıyor diyor. <laughs> Medine.
Bu da nasıl güzel olmuş Meteş.
Hmm.
Vallahi.
Şunu ısındırdın mı?
Isıttım onu.
Şunu da alayım. Buna mı ısıtacağım?
Onu da ısıttım.
Isıtıldı.
Onu yedin mi Mustafa?
Hmm. Demleyeyim mi çayı?
Biraz kaynasın.
Anne, şu lahana turşun oldu mu?
Evet. Hangisi?
Mor lahana. Birisini açıyorum onu, seviyorum ben.
Aç. Süs biberi aç Meteş, süs biberini aç bir de.
Süs biberi var zaten.
Nerede?
Hı.
Bakayım. Şeye boşalt tabağa.
Hı.
Çayımızı da ben demleyeyim. Bugün videoda konuşamadım daha.
Niye?
Ne bileyim. Çok yoruldum herhalde.
Hı hı, nasıl güzel olmuş.
Ne? Turşu mu?
Eline sağlık.
Afiyet olsun ciğerim.
Ben soğan biberini sevmiyorum çünkü ben şey severim.
Evet sevgili takipçilerim. Şöyle böreklerimizi falan ısıttım canlar. Bu da köfte çöreğimiz, tatlımızı, meyvemizi koydum. Çayımız da demlensin.
Ayhan, şuraya koy onu.
Biz karnımızı doyuracağız. Videomuzu da burada sonlandırayım canlar.
Buraya değil. Buraya değil, buraya değil. Bak hele şunun ağzına değil.
<laughs> Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Az çek. Dur.
Allah izin verirse yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.